Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Doğu Türkistan halkı 70 yılı aşkın bir süredir zulüm ve esaret altında adalet, hürriyet ve yaşam mücadelesi veriyor. 30 milyondan fazla insan Müslüman olduğu için, Türk olduğu için apaçık bir şekilde zulme maruz kalıyor. Doğu Türkistan'da yıllardan beri inanç özgürlüğü ayaklar altına alınıyor. Asimilasyon politikalarıyla insanlık ve tüm insani değerler yok sayılıyor. Doğu Türkistan'daki tüm Türk İslam eserleri birer birer yok ediliyor. Üzülerek müşahede ediyoruz ki Hotan kentinde 800 yıllık Bayram Camisi yıkılıyor. Bağımsız kaynaklara göre Çin 1997'den bu yana Doğu Türkistan'da 1200'ün üzerinde büyük cami ibadete kapatmıştır. Görünen odur ki Çin'in Doğu Türkistan'a yönelik resmi politikası İslam'ı o topraklardan silmeyi ve İslamiyet'e olan bağlılığı ortadan kaldırmayı hedeflemektedir. Ben Türk'üm, ben Müslümanım deyip de Çin yönetiminin eğitim kampları adını verdiği toplama kamplarına, işkence kamplarına inanmayıp mazlumun imdadına koşmayanlara her daim mazlumun yanında olduğumuz 1000 senelik şanlı tarihimizi hatırlatmak isteriz. Doğu Türkistan'da işkence görenler, katledilenler, kolu bacağı kesilip sokaklara atılanlar sokak hayvanları olsaydı tüm dünyada en azından hayvan hakları koruyucuları sokaklara iner, tüm medya kuruluşları haber bültenlerinde bu olaylara saatlerce yer verirlerdi. Ne acı ve acımasız bir tablo ki işkence gören, katledilen, toplama kamplarında kaybolup haber alınamayan canlılar Müslüman Türkler olunca herkes görmezden geliyor. En zor zamanlarda bile vatan, namus, din, bayrak için Kurtuluş Savaşı vermiş aziz milletimiz bu mezalime duyarsız kalamaz. Zalimin zulmüne karşı durmak bir insanlık görevidir ve inancımızın gereğidir.